Ben Haluk Levent olarak değil, aslında ailesinin bir üyesi olarak buradayım şu anda. Sevgili Barış için onlar çok teşekkür ediyorlar. Türkiye'nin dört bir yanından, Avrupa'dan insanların buraya kadar gelmesi, aramaları, sormaları onları mutlu etmiş ve onlar dualarının Barış'tan yana olmasını ve eksik olmamasını istiyorlar. İyi dileklerde bulunmasını istiyorlar. Ve annesinin özellikle söylediği bir şey var ki, o enerjiyi versinler. Barış bunu istiyor. Ben Barış'ın bunu istediğini biliyorum diyor. Ben de burada o enerjiyi vermeye çalışıyorum. Ailesinin söyleyecekleri bu kadar. Çok teşekkür ediyorlar herkese.
Evet. Peki sizin söyleyecekleriniz, sanatçı duyarlılığınızı burada çok net görebiliyoruz.
Ben şu anda onların ailesi adına konuşuyorum. Zaten buradayım ben. Benim söyleyeceğim fazla bir şey yok.
Evet. Yanımda Gönül Yazar var.
Evet.
Siz de sık sık gelip ziyaret ediyorsunuz.
Dün akşam buradaydım. Saat 4.